Zikir burayla ilgili bir şey, burayla ilgili bir şey. Burayla ilgili değil. Onu robotlar da yapar. Burayla ve burayla ilgili bir şey zikir. Akleden kalple ilgili. Sürekli Allah kaygın olacak. Allah senin kaygın olacak. Zikir budur. Sen de Allah'ın kaygısı olasın. Fezkuruni ezkurkum. Siz beni anın ki ben de sizi anayım. Allah da matik çeker mi? Nasıl olur o işler? Haşa değil mi? Ya Allah da matik çeker mi? Allah da sayı taşı çeker mi? Peki o bizi nasıl zikreder? Evet. Biz onu anarsak o da bizi anar. Ve şöyle dersin, Allah beni andı. Senin Allah'ı unutman felaket değil. Asıl felaket Allah'ın seni unutması. Ama sen Allah'ı unutursan Allah da seni unutur. Ondan daha büyük felaket seni sana unutturması. Nesullaha feensahum enfusehum. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onlara kendilerini unutturdu. Evet. Ne güzel söylemiş Kur'an'ımız değil mi? Ya.